Bu derste size Adobe Illustrator'daki temel bazı araçların kullanımından bahsetmek istiyorum. Adobe Illustrator'da bir çalışma yaparken e, yakınlaşıp uzaklaşmak istediğimiz zaman klavyemizin alt tuşuna basılı tutup mouse tekerleğimizi ileri doğru hareket ettirebiliriz. Bunun yanında eğer sağa ve sola gitmek istiyorsak yaptığımız e, çalışma alanımızın içerisinde kontrole basılı tutarak mouse tekerimizi ileriye ve kendimize e, doğru hareket ettirerek yine e, istediğimiz taraflara yönlenebiliriz. Eğer sadece yukarı ve aşağıya gitmek istiyorsak da hiçbir tuşa basmadan doğrudan mouse tekerimizi e, oynatarak, döndürerek istediğimiz noktalara rahatlıkla ulaşabiliriz. Bunların dışında klavyemizde Z tuşuna basacak olursak e, elimize gördüğünüz gibi büyüteç aracı gelecektir. Bu büyüteç aracının kısa yolu. Kendisinin de buradan e, seçtiğimizi e, görebilirsiniz zaten. Zoom Tool. Illustrator'da e, tool'ların yanına gelip e, basılı tuttuğunuz zaman size kendi kısa yollarını kendileri söyleyeceklerdir zaten. Gördüğünüz gibi e, büyütecin de kısa yolu Z aslında. Büyüteci basılı tutup e, tıkla, tıklayarak da sadece bu şekilde istediğim yere yakınlaşabilirim. Aynı şekilde basılı tutup sağa doğru oynatırsam yakınlaşırım. Sola doğru uzaklaş şey oynatırsam büyüteci basılı tutarken uzaklaştığımı görebiliyorsunuz. Bunun dışında e, ne demiştim? Kontrolle basılı tutarken e, mouse tekerimizi oynatarak sağa sola gidebildiğimizden bahsetmiştim. Sadece e, kontrole basılı tutmak zorunda değiliz. Bunu yaparken klavyemizdeki boşluk tuşuna basılı tutup daha sonra e, elimize gördüğünüz gibi şu hand tool'umuz gelecektir. Boşluk tuşuna basılı tuttuğumuz zaman. Hand tool geldiği zaman e, kısa yolu H, yani şöyle doğrudan H'ye basıp elinize hand tool'u alıp e, bu şekilde istediğiniz noktaya çalışma alanınızı da sürükleyebilirsiniz ama e, başka bir araç var elinizde. Diyelim ki pen tool'unuz var. E, bu pen tool'la alakalı zaten ayrıntılı konuşacağım başka bir derste. E, şeye oynatmak istiyorsunuz ve tekrar tekrar kısa yollar arasında tuşlara basmak istemiyorsunuz. Boşluğa basılı tutarak istediğiniz gibi ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Çalışma alanınızı e, ekranınızda istediğiniz noktaya bu sayede taşıyabilirsiniz. Bunların yanında ekranımızın yanında gördüğünüz şu kısımlardan e, bu araçları kullanarak da istediğiniz e, yönlendirmeyi yapabilmeniz mümkün arkadaşlar.